Fatma Çelik, on beş Haziran iki bin yirmi bir, YeniÇağ. Aç olduğunu söyleme suçu. Hatırlarsınız, bir vatandaş A K P grup toplantısında "Sayın Cumhurbaşkanım, çocuklarım aç, bana yardım edin" deyince korumalar adamı susturmuş, yayın hızlıca kesilmiş ve aç olduğunu söyleme suçunu işleyen vatandaş gözaltına alınmıştı. Bu olaydan birkaç gün önce de Hatay'da bir baba çocuklarım aç diyerek kendini valilik önünde yakmıştı. A K P'nin kongresi için gittiği Malatya'da Cumhurbaşkanı Erdoğan, işsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz diyen vatandaşa bu bana çok abartılı geldi demiş ve keyif çayı ikram etmişti. Olaydan üç gün sonraki grup toplantısında ise bugün evine ekmek götüremeyen diye bir şey Türkiye'de var mı? Siz buna inanıyor musunuz demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin grup toplantısında konuşurken bu sefer de şu ifadeleri kullanarak muhalefete seslendi. Sözde siyasi parti genel başkanı olarak çıkıp konuşanlara durmadan hep iftira, neymiş millet açmış, bundan bahsediyorlar. Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin. Bizler tüm imkanlarımızı seferber ederek yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu konuda en ufak bir aksama söz konusu değil. Yapılandırma ise tüm yapılandırmaları yapıyoruz. Nankörlük parayla değil, onlar nankörlüğe devam ediyorlar. Bunlar çıkmış, millet aç diyor. Bu ifadelerin ortaya çıkardığı iki önemli sorun var. bir. İktidar halkın gerçek sorunlarının farkında değil ya da görmezden gelmeyi tercih ediyor. Kendi var ettiği dar alanda olayları yorumlayan siyasi iktidar, halkı yalnızca siyasi katılım, daha da özelinde yalnızca seçim için, seçilmek için önemsiyor. iki. yirmi yıllık iktidarda halen sosyal devlet olmanın bilincinin yerleşmediği görülüyor. Oysa anayasamızın ikinci maddesinde yer alan ve Cumhuriyet'in nitelikleri arasında sayılan sosyal devlet ne anlama gelir? Fertlere yalnız klasik hürriyetleri sağlamakla yetinmeyip, aynı zamanda onların insan gibi yaşamaları için zaruri olan maddi ihtiyaçlarını karşılamalarını da kendisine vazife bilen devlet demektir sosyal devlet. Tanım bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın ikinci maddesinin gerekçesinden. Diğer ifade ediliş biçimleriyle sosyal adalet ilkesine dayanan devlet, ekonomik sosyal bakımdan zayıfları koruyan devlettir sosyal devlet. Bu açıdan vatandaşa verilen destek lütuf değil, anayasal bir vazifedir. Devlet pek tabii sosyal devlet ilkesinde üzerine düşen vazifeyi mali kaynaklarının yeterliliği ölçüsünde yerine getirir. Ancak ülkenin mali kaynaklarının yetersizliği hususu da siyasi iktidarın başarısız politikalarıyla ilgilidir. Dolayısıyla sorumluluk yine siyasi iktidarın kendisindedir. Eğer ki iktidarın politikaları sonucu ülkenin vatandaşları temel ihtiyaçlarını karşılamayacak veya güçlükle karşılayacak duruma gelmişse ve vatandaşın açım demesine iktidar kulak tıkıyorsa, vatandaşın derdini dile getirecek olan elbet muhalefettir.
Bugün halkın öncelikli meselesi aşı. Virüsten korunmak için gereken aşıdan bahsetmiyorum. O da başka bir mesele. Bahsettiğim ocaktaki aşı. Gıda fiyatları, özellikle de temel gıda ürünlerinin fiyatları ateş pahası. Alamayan çok, alabilen de önceki yıllara göre ya miktarı azaltıyor ya da başka ihtiyaçlarından kısıyor. Türk İş, dört kişilik bir aile için açlık sınırını iki bin sekiz yüz otuz T L olarak açıklıyor. Yani dört kişilik bir aile ayda iki bin sekiz yüz otuz T L gıda harcaması yapmıyorsa açlık sınırının altında yaşıyor demektir. Bunun daha kirası var, faturaları var, eğitim, giyim gibi giderleri var. Asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş T L. Geniş tanımlı işsiz sayısı on milyona ulaştı. İktidar vatandaşın sesini duymuyorsa hiç değilse bu verilere bir baksın da halktan bu kadar kopmasın.